Kaydı açmışsın. Kaydı açmışsın.
<laughs> Açtım. <laughs> Merhaba arkadaşlar, cnr tv ekranlarındasınız. My Summer Car'a devam edeceğiz. Para bitti, motoru yaptık ama yakında açlıktan ölmeyelim diye para kazanmanın zamanı geldi. Zaten telefonlar da geldi. Hem odun görevi yapabiliriz şu anda, hem de diğer kanalizasyon işini yapabiliriz. Hasan, o işleri sen yapacaksın biliyorsun değil mi?
Tıka. Sen geçmişsin direksiyona galiba.
Hayır, ben zaten odun kırdım.
Ben senin geçtiğin direksiyona asla <laughs> saygısızlık yapıp geçmem Ali abi.
Şimdi girelim oyuna, bak göstereyim nasıl olduğunu. Traktörü kullanmak birazcık zor oldu benim için. Çünkü bir sürü sağında solunda kollar mollar var. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Odun satacağız bu bölümde. Bizden ayrılmayın. Evet Hasan'cığım, bu gördüğün dışarıdaki tuvaletin tahtaları.
Evet Ali abi. Tahtaları tuvalete bakmadan şöyle.
Hasan'cığım önce koşmuyor.
<laughs> Koşmuyor bu adam ya.
Bayağı odun yığmışım değil mi Hasan?
Yuh. Bunlar odun mu?
Hı hı.
Battaniyeye benziyor.
<laughs>
<laughs>
Şimdi şöyle bir şey var.
Bir tane de ben kesebilir miyim ya?
Kes arkadaşlar da görsün nasıl olduğunu.
Ana odunmuş bunlar ha. Şeydeki farming'deki patateslerin <laughs> sarılmış hali gibi.
Dokusu gibi. Arkayı aç istersen. Arka açılıyor.
Neyle açılıyor?
Aha, sol tuşla.
Şöyle. Şöyle olmadı. Tamam.
Hı. Şeyi al yerden.
O bayağı da dolmuş bu ya.
Nacı al.
Nacak.
Biraz daha eğilmen gerek.
Aa, kafam sıkıştı.
Bas, bas şimdi alırsın. Öyle eksi yazmıştı zaten. Heh. F'ye basacaksın şimdi. Elini alacak. Tamam.
Oo.
Şimdi sağ tık basılı tutuyorsun abi. O nokta var ya. Noktayı öyle getir. Ha, bırak şimdi.
<laughs> Çok uzakmışım ya.
<laughs>
<laughs> Boşa salladım.
Heh.
Oo.
Böyle böyle yaptım abi ben.
Buradan
Sol tıkladım, bir odun daha gelecek oraya.
Oo. Atar mı buradan?
Sağ tıkla basarsan atar.
Oo, sağ tıkla yukarı atıyormuş.
<laughs> Hasan öğreniyor arkadaşlar. Mazur görün. Ne kadar odun yükleyebiliyoruz acaba?
Bayağı bir yükledik ya. Bu bize para kazandırır değil mi?
İnşallah.
Bu ne ya?
Neden öyle olduğunu bilmiyorum. Ama yürürken çalıştırınca herhalde alıyordur ya. Sen çalıştır motoru.
Çalıştır diyorsun da bakalım nasıl çalıştıracağım.
Evin oraya gideceğiz. Şimdi motorun sesi langur lungur çok gelecek ya. Kumandayı alabilir miyim?
Buyurun.
Hı. Orada bir yerde. Heh. Çabuk çalıştı.
Bir kere de çalıştırdım ben. İyi kontak basarım.
Güzel.
Şimdi lambaları yakayım.
Şimdi <laughs>
<laughs> İlk gördüğüm şeyleri yapayım.
Elfin o değil. Solda. Sol ayağının yanında.
Şu mu?
Sol ayağın yok da o işte. Tamam.
İndirdim.
Şimdi 1'e bas. 1'e geçir vitesi. Tamam, önüne bak şimdi yürü.
Bir hafif.
Hı.
<laughs> Dış kamera yok muydu?
<laughs> Bunda yok.
Nasıl bileceğim yanaşıp yanaşmadığını?
Biraz daha yürü anlaşılır. Heh, tamam devam et şimdi.
Anlaşıldı.
Biri al.
Takıldı mı?
Takıldı. Geliyor mu bak bak. Geliyor.
Geliyor. Odun ne oldu?
Şimdi evin oraya gidelim. Arkayı kapatmıştın değil mi?
Neyi kapatmıştım? Kapattım kapattım.
Romork'un arkasını.
Dökülüyor muymuş?
Bilmem. Mutfakta saat var demişler arkadaşlar.
Bakalım hemen gidince. Geliyor.
Tamam geliyorsa sıkıntı yok. Gideceğimiz yol burası değil de evde ihtiyaçlarımızı karşılamamız lazım.
Ya bunun...
Ne oldu ya?
Hop camdan kafamı çıkar. Hop buradan çıkardım. Burası mı bizim ev? Bu low vites diyor ya.
Hı hı. Takviye 1, takviye 2 meseleleri var herhalde.
Hike da var herhalde.
Hayga geçmeyelim ya. Gerek var mı? Dur. Dur dur. Ha. Gel.
Kapatayım mı?
Kapat. İyi sen kullandın hemen ya. Sıkıntı yok.
Abi ayıp ediyorsun.
Farları da kapatsaydın iyiydi neyse.
Traktörler bizim işimiz. Farming'de far yok diye.
Vardı da.
Vardı da biz kullanamıyorduk. Evet. Motoru topladık. Motor.
Orada duruyor.
Hemen kapımızı açıyoruz. Ve bir de bakıyoruz ki telefon çalmıyor. Aa, yerde cips var. Hemen yiyeyim mi?
Yeme yeme.
İçecek bir şeyler yok mu ya?
Her yer yine dağılmış ya.
Aha.
Bak. <laughs> Onu iç bakayım. Dur onu içme ya. Suyu buradan içeriz. Onu traktöre birkaç parça malzeme götürelim de. Ne olur ne olmaz.
Bunu götüreyim mi?
Götür abi. Biraz daha alırız.
Cips.
Ha, bir de yemek götür. Finlandiya bayrağı var bak.
Hani? Ha doğru ya.
Yuh.
<laughs> İyi atıyormuş ya.
<laughs> İçine böyle assaymışık.
<laughs> İyi atıyormuş.
Basket olacakmış.
Hadi şunu takalım arabaya artık ya. Bu ne bu?
<laughs> Ya bırak şimdi onları. Hadi işimiz var.
Ne yapıyoruz?
Abi ihtiyaçlarını karşılayacağız adamın. Saate bak bakayım ya, mutfaktaki saat neredeymiş?
İhtiyaçlarını karşılayacağız diyorsun, yemiyoruz. Şunu yiyorum.
Ye tamam. Çok susadı şu an. <laughs>
<laughs> Aman Allah'ım ya. Heh.
Tamam. Evet. Tamam.
Onu gideriyorsun, öbürkü çıkıyor.
Bırak.
Onu gideriyorsun. Suları kapatalım da faturası falan gelir, ondan sonra uğraşırız. Bakmıyoruz burada.
Ben bakmıyorum.
Bitti.
Tamam.
Acıktı tekrar. Hemen yemek yiyoruz. Susuyoruz tekrar. <laughs> Ne biçim bir oyundur ya.
Tuvaletin kapısını kapat ya.
Sinek ilacı sıkıyorum.
Oo.
Oh be, parfüm gibi bir şey sıktı. Şuraya atalım. Artık vızıltı olmayacak.
Saate bak da öyle uyu be. Görelim ha.
Aa, saati görmedik değil mi?
Saat nerede acaba? Burada saat var demişlerdi. Ha orada.
Aha işte burada. 6'da uyunur mu ya? 6 mı bu saat?
6'da akşam mı sabah mı?
Galiba akşam. Hiç belli olmuyor, bilmiyorum ya.
<laughs> Bir de burası İskandinav ülkesi ya. Ondan da herhalde şey oluyor.
Bak su sıcak.
Oo doluymuş. Tamam hemen o zaman al kepçeyi. Sağ köşeye atmıştım ben köşeye.
Oo. Kapıyı kapatayım bir dakika, soğuyor. Köşe neresi?
Bizde her bölüm yıkanıyor Hasan.
Şuradan doldurayım. <laughs> Oh. Yanacaksın. Buharlar çıkacak.
Tamam. Geç otur öyle.
Hop. Bunu atıyoruz.
Geç geç. Hı. İçme ya. İçme, yola çıkacağız ya.
Susadı susadı.
Aman. Hızlanması için biraz daha mı yapmak gerekiyor ki?
Belki de. Bayağı buharlandı ya. Hadi.
Termostatı kur da bir daha geldiğimizde yine sıcak olsun.
Bu zaten sıcaktı. Kurulu demek.
Fatura mı gidiyor ya? Herhalde bir zararı yoktur yani, öyle olmasın.
Bir bozulursa alet görürsün onu. Çamaşır makinesine çamaşır atalım.
<laughs> Hadi Hasan hadi.
Şimdi uyuyacağız, uyanacağız. Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız. Araba yarıştıracağız. Fenomene bakalım. O cnr TV, Twitter, Instagram, her şey var. Sleep.
Burada zaten biri yatıyormuş gibi.
Ana. Aynen ya, ben de onu diyecektim ya. Uyanamıyordu ben gibi bu. <laughs> Oo, akşam oldu. Saate bakmaya gerek yok. Sana.
Eyvah.
El feneri nerede?
El feneriyle mi gidelim diyorum.
Gerek yok mu diyor.
Gece mi çıkacağız yola?
Oho, hiçbir şey görünmüyor ya.
Saate baksana saat.
Saat gecenin 4'ü.
Bir kere daha uyusak ne olur? Çok mu uyur?
Uyur mu sence?
Ya kaydetsek zamanı ilerletmiş olur muyuz ki?
Dur bakalım uyuyacak mı?
Uyumuyor. Oyunu kaydet abi, bakalım saat ne kadar ilerliyor. Saat 4'tü değil mi?
Aman Allah'ım ya.
Yine kirlendi.
<laughs> İşte bu oyun böyle kısır döngü ya.
<laughs>
Onu yap bu bozulsun. Bunu yap o bozulsun. Yemek yediriyoruz susuyor. Su içiriyoruz çişi geliyor.
Continue bas da.
Çişini yaptırıyoruz kirleniyor.
Loading yaparken konuşuruz.
<laughs> Kirleniyor. Gidiyoruz banyo yaptırıyoruz. Gece oluyor. Gece olduğu için yola çıkamıyoruz. Uyumaya çalışıyoruz olmuyor.
Hakikaten bu çok ağır olmuş bu survival olayları ya. Fazla olmuş yani.
Değişik bir şey yapmış ya.
Kirlenme ve uyuma işi olayı bozuyor.
Hadi sabah olsun. Tam sabah olmak üzere Ali abi.
Vallahi mı?
Bak.
Yağmur.
Hadi canım.
Sanırım yağmur yağıyor. Yağmurda gideceğiz Hasan. <laughs>
Odunlar ıslandı. Odunlar daha iyi. Ağırlık olur. Para.
Daha çok.
<laughs> Daha çok para verirler.
Ya karnını burada doyur da öyle çık. Suyunu iç, karnını doyur. Yıkan. <laughs> Uyu.
Ne yiyeceğim ben? Yerlerden sosis yalayayım.
<laughs> Biraz da su iç gidelim ya.
Şunlardan içeyim bir tane de ya.
İç iç.
Oh. Oh, lambaya doğru at.
Ne oluyor ya? Ana susuz. Ana. Susuzluğu gidermedi.
Hadi canım.
Karnını doyurdu.
Hadi canım.
O neymiş öyle ya?
Şeker pancarı. Görüyor musun?
Bu şeker de. Şeker niye aldık bilmiyorum ha.
Hayır şeker değil ya. Ben şeker içmiyorum. Şundan iç.
Biliyorum ya. O ayran mı o? Her neyse.
<laughs> Şundan içebiliyor musun?
Hasan çabuk ol Hasan.
Abi yeter artık vallahi bırakacağım yemin ediyorum ha. Bunu yapınca da başka bir şey çıkarsa artık bırakacağım oyunu.
Kapıyı kapat istersen.
Ha, giren çıkan olur değil mi?
Tabi. El fenerini nereye koymuştuk? El fenerini de yanımıza alalım mı? Orada bak.
Aynen burada.
Ne olur ne olmaz değil mi?
Ne olur ne olmaz.
Bunu şeye koyalım abi. Arabanın içine koyacağız. Ha, çok güzel oldu. <laughs>
Çalışır vaziyette gitti ya. Sosyal dedim şuralara böyle kalsın artık ya.
Nerede acaba?
Tekerin altında kaldı ya.
Fener nerede abi? Orada, tamam. Hepsi orada, güzel.
Feneri söndürebiliyoruz mu ya?
Yok yok, dursun. Bir şey olmaz.
Çalıştırdık. Geri mi geleceğim şimdi?
Yo, şöyle dön istersen ya, ağaçlara takılmadan.
Hayır ya. Ne güzel geçtim sandıydım ben ya. Niye söylemiyorsun ya?
Ama bizim arabaya çarpma, gözünü seveyim bak. Ucu çarpar, bir şey olur.
Kütük koymuş oraya da.
Tamam. Ucunda şey var, unutma bak. Forklift var, takılabilir.
Ha aynen ha. Biliyor musun abi sen odun satıldığı yer?
Çok emin değilim. Bir haritasını görmüştüm. Aklımda bir yer var ama adamı görsem tanırım ya. Niye high vitese geçtim ve nasıl geçtim?
Gitmiyor da o yüzden.
Nasıl geçtin high vitese?
Söylemeyeceğim.
Diferansiyel kilidiyle mi?
Söylemem.
Şuradaki sağdaki kolu çektin değil mi?
Neler neler yap.
Bak sakın kaza yapma bak.
<laughs> E'ye basınca geçiyor ya Hayga.
Ya.
<laughs> Geliyor mu? Geliyor. Çok mu uzak gideceğimiz yer?
Biraz.
Niye her seferinde yol gidileceği zaman sen bana veriyorsun ya?
İstersen motor toplanacağı zaman vereyim Hasan. Oyun zor yani.
<laughs> İçecek bir şey de yok bugün.
<laughs> Ana içecek almadık yanımıza ya.
Bir tane aldık ya.
İyi de o karın doyuruyor.
Hakikaten ha. Şu anda hiç suyumuz yok. Çok güzel, çok güzel.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Yollar niye bu kadar bozuk arkadaşım ya? Bu oyunu yaptın hadi. Her şeyi zor yaptın. Yolları bari düzgün yapsaydın.
Önüne bak Hasan. Boş ver teybi bak. Kaza yapacaksın Hasan.
Tehlikeli. Hızlı gidiyoruz ha.
Evet farkındayım. 3'e.
Son vites son gaz. Abi öbür türlü bu dayanıyor devir sona. Bağırıyor bas bas bağırıyor. Vurum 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 vurum. Vites atla vites at vites atla vites at. Tamam anladım şimdi ya. Biz devir kontrol edeceğiz giderken. Devire bakmamız lazım yoksa dayanıyor sonuna kadar. Bağırıyor ondan sonra.
Ben bilmem. Araba sürme işleri sende. Arabanın geri kalanını toplamak sanki motoru toplamaktan daha zor gibi geldi bana.
Neden ki?
Çünkü bazı parçalar var abi. Fren kablosu gibi. Çok geniş bir koyuyorsun mesela. Ön taraf, ön tekerin orada da arka tekerlerin orada da vidaları var.
Oo.
Karışık yani. Kafayı böyle Q ile içeri sokup sokup öyle yapman gerek.
<laughs>
Yavaş.
Her an kaza yapacak diye bakıyorum.
Çok hızlı gidiyorum bence.
Yavaş git, hızlı gitme dedim Ercan.
Evet.
Her an kaza yapabilirim falan dedi kendisi, kaza yaptı.
Klasik Hasan.
Bu ağaca mı takılıyor sence?
Olabilir, bilmiyorum.
Ağacı kesebilir miyim? Şimdi geri geri gidemiyoruz. Bu ağacı takılıyor. Ya da ben direksiyon sağ yapayım. Geri geri gelelim şuraya kadar.
Buradan da çıkamazsın.
Hızlanıp karşıya şuradan bak.
Kayıyor mu? Kayıyor, bin.
Kapı. Kapı bunu bana lütfen yapma. Kapı. Bu araba çalışıyordu.
Gaz ver anlarız.
Boştayken vereyim de.
Çalışıyor. Hı hı.
Hadi lan. Tam yola geliyor, kalıyor ya.
Abi çapraz giderse daha iyi olmaz mı? Hadi hadi hadi.
Hadi oğlum.
Sol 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 sol. Dönecek o. Sol.
Hadi oğlum.
Tamam.
Haydi yavrum. Oh be.
Ohohoho. Helal.
Kapı kapan artık. <laughs>
Tamam git ileriden bir yerden döneriz geri ya. <laughs>
Oh.
Şimdi ben 10 defa sana yavaş git desem aslı yoktu. Ama bu <laughs> musibet bin nasihatten iyidir herhalde Hasan'cığım.
Aynen. Güzel oldu. Çok da iyi oldu. Çok da güzel oldu. Döndürdüm de.
Çok güzel.
Oh. Şimdi vitesi 2'ye alalım. Hemen 3'e alalım. Hemen. <laughs> Şuraya uçmuşum ya, görüyor musun?
<laughs>
Bu adam sizi beklemiyor mu? Köşede beklemese karşılasa sizi.
Aslında cepten arasak iyi olurdu da.
Yani iki kere çaldırsanız anlamıyor mu?
Anlar da sene 95 işte orada sıkıntı var.
<laughs>
Cep telefonu yok.
Evet.
95 senesini mi oynuyoruz biz şimdi?
Evet.
Cep telefonu vardı ya. Yok muydu?
İki.
Vardıysa da bizim buralara gelmemişti yani.
Dandik yollara girdik ya. Çekmiyor, lova aldım artık.
Hasan bu görevi başarabilecek mi? Benzin göstergesi yok mu bunun?
Var ya.
Dolu yani.
Benzin bitmek üzere.
Üstteki mi alttaki mi?
Full mü yoksa?
Üstteki. Üsttekinde fual yazmıyor mu?
Üstteki ise fulldür.
Ben mi yanlış okudum?
Üstteki ise fulldür. Ya bunlardan bir tanesi benzin, bir tanesi hararet mi?
İşte burası Hasan.
Bura mı?
Bu tarafına değil de öbür tarafına geri geri yanaşacağız herhalde. Tam adam var mı oralarda bir yerde? Orada adam var bak. Heh. Tamam. Adamın önüne dökeceğiz az ile şey merdiven gibi yer var, oranın önüne dökeceğiz.
Hidrolik var mı bu traktörde?
Var. Hepsi var.
Hmm.
Küçük de ağaçlara da çarpılıyor herhalde. Şimdi nasıl yapıyorduk acaba bu işi ya? Vitesi boşa al bir.
El freni çekiyorum önce.
Şu sol arka tarafta bir koltuğun altında. Ha, bas ona. Tamam.
Selamünaleyküm dayı, hayırlı işler. Elini de sıkayım. Şey ver bakayım. Saklama lan. Lan oğlum tamam içmeyeceğim, dur.
Adam ne yaptın lan?
Hiçbir şey yapmadım ya. Adam sarhoş olmuş, düştü.
Adamı öldürdün lan.
Ben niye adamı öldüreyim ya?
Adam bildiğin adamı harcadın yani burada.
Adam.
Kimden alacağız oğlum parayı?
Biz satamadık onları ya. Ben ne işim olur bu adamla ya?
Ya bu adamdan alacaktık parayı oğlum. <laughs>
Ya ben adamı öldürmedim. Adam bak bunu içiyor, bunu. Bunu içiyor, bunu.
Tamam.
Bunun ne olduğunu biliyor musun sen?
Vur kafasına bir tane ayılsın bakayım.
<laughs> Biliyorum, gördüm geçen.
Ben bunun ne olduğunu biliyorum. Dayı. Şşş. Lan kalk. Surata bak ya. Dayı. Allah'ın aşkına çok çirkinsin. Hadi be. Ayakkabı. Patik mi giydin lan, kırmızı patik? Bir.
Bence boşaltmayalım.
Bence boşaltalım.
Nasıl alacağız parayı? Bu adam verecekti.
Nasıl verecekti bu adam parayı?
Uzatacaktı parayı, elinden alacaktık.
Öyle mi olacaktı?
Tabii.
Ayrılmasını bekleyeceğiz.
Su dök, su dök kafasına.
Şşş.
Şişeyle vur.
Alo.
Ne oldu bu adama ya? Sen vurdun mu bu adamı?
Yo. Değmedim. Aa, vuruyorum bak. Anam yumruk attıkça susuyorum. Ne oldu lan sana? La oğlum.
Bak. Traktörün arkasını bırak burada.
Hı.
Gidelim.
Bak şuraya dolanıp gelen bu adam ayılır.
Tamam dene.
Kapağı kapat da bari odunlar dökülmesin.
Traktörle mi dolanıp geleceğiz?
Bunu bırak, şeyi bırakacağız ya, römorku.
Hı.
Tamam. Dayı. <laughs> Dayı. Allah'ın aşkına uyan ya. Şu odunları verem giden bak, gözlerin açık, bizi kandırma hadi. Ben bu adama hiçbir şey yapmadım bak, geldim eline baktım. Ver lan şu şeyi dedim. Ver lan şunu. Şişeyi ver dedim. Şişeyi. Lan.
Hala atıyor adama ya. Hadi kardeşim hadi. İşimiz var.
Uyanır diye. <laughs> Uyan.
Hadi Hasan hadi. <laughs>
Uyan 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 uyan.
İçeyim mi biraz şundan?
İçme içme hadi gidelim.
Aha, takoz koydu altına, gördün mü?
Olmayacak bence de.
Bir yerde oyunu kaydedip gelsek. Tuvalet var mı burada adamın evinin yanında?
Olabilir, arkalara bak bakayım.
Bu adam tuvaletini yapmıyor abi. Ya da dağa taşa yapıyor. Ondan öldü bu adam bence. <laughs> Tuvaletini yapmadığı için.
Odunu yıkıp mı gitsek ya?
Yıkalım ya biz sonuçta bu odunu.
Sonra alırız parasını ya ayıldığı zaman. Yabancı değil nasıl olsa.
Valla. Değil mi? Boşalıp boşalmadığı konusunda hiçbir fikrimiz yok.
Çok kaldırma bence.
Arka açıksa boşalmıştır.
Çok kaldırma bence.
Bakayım mı inip?
Bak bakayım arka açık mı?
Bence biraz daha kaldıracağız. Ya da adam öldüğü için boşalmıyor.
O da olabilir.
Biraz daha kaldıram sonuna kadar, boşalmazsa adamı diriltmenin yollarına bakalım.
Gideceğiz.
<laughs>
Şöyle bir hafif gidiyormuş gibi falan yapsan silkelemek için.
Aha boşaldı valla.
Hafif böyle gidiyormuş gibi yap, sırsalattır kasayı, geri gel falan. Sen hiç harman çekmedin mi ya?
Boşaldı zaten ya. Adamı öldürdüm arkadaşlar. <laughs> Heh, oldu mu Ercan?
Tamam boşal git bak gel şimdi. Boşalmış mı boşalmamış. İçinde odun kalmasın bence.
Adamın elinde melinde para çıkacak mı acaba?
Büyük ihtimal boştur da.
Çıkarsa alalım.
Adamın elini keselim bence.
Tertemiz.
Bak bakayım ellerinde falan.
Helal olsun.
Cebinde para varsa al ya. Ha bir şey çıktı, yazı ne o?
Çıkıyor sürekli o ya.
Tamam. Arka kapıyı kapatmaya gerek var mı? Zaten bir şey yok, yürü ya.
Zaten bir şey yok ya.
Geç kalmadan gidelim.
Zaman kaybetmeyin. Susuzluktan çatlayacağız.
Elimiz boş dönüyoruz geldiğimiz gibi.
Bir tuvalet bulalım. Oyunu kaydedip gelelim.
Tamam. Nerede var acaba?
Şu ileride bir ev vardı.
Traktör kaç model?
Vallahi 95 yılında bu kadar eskiyse 70 falandır herhalde.
Yani 70-75'li falandır. Ama ses sistemi falan var herhalde. Teyip mi o?
Teyp var.
Teyip var acı, ayıp ettim.
Vay.
Uçuruma şuraya çıksan hayatta, düşsen hayatta çıkamazsın bak.
Bence çıkar.
Al düş.
<laughs>
Hasan susuzluktan ölebiliriz.
Buluruz şimdi su. Olmadı kendi idrarımızı içeceğiz. Hayatta kalma oyunu bu. <laughs> Belgriz'le. Tuvaleti olan yok mu? <laughs> Allah rızası için yardım edin. Ölüyoruz.
Sağa bak sağa.
Nereye sıcak bu adamlar?
Yok.
Burada da varmış dayı.
Dayıya sordu. Aha dayıya sor.
Dur.
Ver lan şeyi.
Bak yapma, gözünü seveyim. Bir dur.
Şey ver lan. <laughs> Bakalım burada ölecek mi diyorum ya.
Dur dur. Şuraya bak bir yan tarafa. Bak bu da logar görevi. Öbür kamyonla geleceğiz yani.
İyi de tuvalet yok tuvalet. Buraya olmaz mı benim şey?
Bence bu adam şu kayanın arkasına yapıyor ihtiyacını.
Ben logar görevimi tamamlıyorum şu anda. <laughs> Kapağı hallettim. Kirlendim. Acıktım. Susadım. Dayı elindekini bana ver.
Dayının da keyifler tıkırında ha.
Oğlum ben burada ölüyorum lan. Göstere göstere içiyor ya. Of of, hiçbir yer bulamadık ya su içecek. Şurası ne?
Çadıra benziyor. Bence vakit kaybetme daha fazla, eve git.
Bence eve gidelim.
Hı.
Kamyonu alalım. Buraya gelelim logar görevi için. Aynı zamanda gelip oradaki oduncuya bakarız.
Gel.
Odunların parasını almadan buradan asla gitmeyeceğiz.
Bence vermeyecek işte.
Ya yollar çok bozuk Ercan, bildiğin gibi değil ya.
Yani dağ yolu bunlar.
Hem traktörü kullanmak zor.
Böyle olacak tabii.
Bölümün başlığı Hasan'ı kazıkladılar mı olacak? Ne olacak?
Hayır, Hasan katil oldu.
<laughs>
Sağa mı dönüyorum?
Hı hı.
Su içmemiz lazım. Su.
Ben adamların ölebildiğini bilmiyordum ya.
O adam sarhoş oldu ya. Çok içmiş. Ben değmedim adama. Vallahi değmedim ya. Hiçbir tuşa basmadım ya. Öyle bir şey olsa ben gidene kadar 3-5 kişi döverdim zaten.
Kaza yapmazsak yetişiriz herhalde.
Aha kırmızı oldu.
<laughs> Kırmızı oldu. <laughs>
Aha sağa dönüş geldi.
Yetişmeye mi çalışalım? Süt gibi şey içelim mi? O daha çok su satıyordu değil mi? Ne almışız biz su yerine ya? Ayran, ayran süt gibi bir şey almışız ya.
Bilmiyorum. Yetişiriz bence ya. Az kaldı zaten. İçeyim mi?
Vallahi bilmiyorum. İçersen ölebilirsin ama susuzluğu arttırıyordu.
İçeceğim mi?
İçiyorum.
Evet, açtık gidiyor. Susuzluk artıyor. Yürü. Fırla fırla fırla. İşe yaramadı. Şu an hayati tehlike var. Evet, ölecek mi ölmeyecek mi Ercan? Hadi bahisler açıldı.
Yol ne kadar mesafe? Kaç dakikalık?
Deminki viraja geldiği yol kadar.
O zaman ölmeyecek ben.
Yetişirim gibi geliyor bana ama.
Şerbet kasası atsaydık aşağıya.
Niye atmadık?
Çünkü öbürünü su zannettik biz yani. İçecek bir şey zannettik.
Bu adamın elindekini içemez misin?
Vermedi çakal.
Öteki hani vardı ya bir tane de adam keyif yapıyordu.
Onu içebilirdik ama.
Boştu o.
Nasıl boştu ya? Kesin varmıştır onda.
İki yudum alsan ne olacak sanki?
Aynen. Biraz başımız döner.
Hasan idrar midrar diyordun.
Aha su var şurada.
<laughs> Ya yürü yürü. Lova mı alsan acaba?
Lov çok yavaş gidiyor Ali abi, bildiğin gibi değil.
Yo nedir?
Ya şey, takviye vitesler falan var ya.
Takviye seri sürüngen.
<laughs> Sürünge.
Sürüngen işte Lov.
Sürüngenle biz köyde tütün dikiyoruz ya.
Hadi ya.
Hadi lütfen. Ölme. Keşke o adamın düşen şişesini içseydik ya.
Hayır, sen adama yumruk vurmasan yine susamayacaktın.
Ben yumruk vurmadım adama ya.
Sonradan yumruk böyle vuruluyor. Bak ben vurmadım derken yumruk attın ya.
Bana yumruk atma.
2-3 tane vurmuş olabilirim. <laughs> Su mu var yoksa orada?
Nerede?
Susuzluktan ölüyoruz ya, kırmızı yanıp sönen yerde.
Ne bileyim.
Baksana.
Yok ya, anten gibi bir şey o ya.
Hı hı. Anten o ya.
Anten. Ölüyorum.
Önüne bak önüne.
Ölüyorum. Hadi lütfen ya. Yetiş. Ölmeyelim. Tamam, bir kasa şerbet içireceğim. Söz. Acık dayan. <laughs> Yanlış yola mı girdik ki biz ya?
Yok yok, doğru.
Kaza yapacağım.
Sen ev göründü.
Bizim ev mi o?
Hı hı.
Hadi canım. Ay burada kaza yapmayayım.
Kaptan Logar bir cisim yaklaşıyor.
Burada kaza yapmayayım. Burada arabayı devirmeyelim. Suya çok yaklaştık. Hangisi?
Yürü sağdaki sağdaki. Yetişebilecek mi? Burada ölürsen çok acı olur ya.
<laughs> Hakikaten ya. Başı falan dönmüyor mu ölmeden önce?
Ne yapıyorsun sen? Çabuk.
Telefonun başında.
Çabuk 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 çabuk. Hala dönüyorsun hadi. Şuradan da girebiliyorsun.
Buradan gireyim mi?
Hadi.
Çabuk in buradan, çabuk. Allah'ım uzun yerden dolaştım. <laughs> Şuralarda yok mu kasa? Hadi.
Hemen banyoya gir sola.
Ölmek üzereyim. Banyoya neden giriyorum?
Şimdi ölüyormuş.
<laughs> Vallahi şimdi öleceğim ya. Uf.
Tamam yeter. Yeter yeter.
Allah'ım biraz daha içeyim, biraz daha.
<laughs> Yeter lan.
<laughs> Lütfen dur. Elleme beni Ali abi.
Ya bak.
<laughs> Çok susadım.
Pislik artacak.
Atsın ya. Kapatamadım da.
Orada ne vardı ya demin baktığın yerde? Kafayı sok bir daha bir.
Motor işte. Motoru görüyor musun?
<laughs> Motor.
<laughs>
Duvara kafam attın, ne yaptın?
Fayansın içinden kafasını geçirebiliyor adam. Var mı sende öyle bir özellik?
Şimdi önce hemen
Olsa iyi olurdu.
Neyse sen onları hallet Hasan da. Bölümü bitirelim.
gördün mü cipsi nasıl yedim? <laughs> Bölüm bitirelim Ali abi. Sen yavaş yavaş arkadaşlara anlat.
Olan biteni mi anlatayım?
Yani bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle derken. Bak kirlendim ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hasan bütün bölüm boyunca çalıştı fakat paramız hala aynı yerinde duruyor. Ve katil olmuş durumda. Birazdan polisler gelir.
Hayır bak. Bir de işe şu taraftan bak. O adamı öldürdük. Bundan sonra oraya gidip oradaki odunları biz alıp oranın işletmesini devralabiliriz.
Sen kendini Trevor mu zannettin?
Oyunun şeyini bulduk yani.
Bak oraya bastıkça şey oluyor biliyor musun bittikten sonra?
Ne oluyor?
Bak git bak, tekrar bas. Kirlilik artıyor. Ben öyle gördüm yani. Gördün mü?
Kirlilikten öldüreceğim şimdi adamı. Şimdi gidelim. Nereye gidiyoruz? Hemen gidelim Ercan. İzle şimdi olayı. Ve yorum...
Tuvalete mi?
Ay pardon. <laughs>
<laughs> Yorgunluğunu atacak şimdi.
Bak şimdi izle.
Ha, sauna da mı var?
Sauna değil, çok değişik bir yer burası. Şu kepçeyi alıyoruz. Ayağa kalkıyoruz. Sıcak mı sıcak? Anam su yok ya. Tüh, bu olmadı. Bunu atıyoruz. Bunu aldım.
Buhar odası gibi ne burası ya?
Sauna.
Ha, ben de öyle zannettim. Nane de atınca süper oluyor ha bunun içine.
Çekil çekil çekil, geri çekil. Geri çekil.
Ben F'ye basmadım ki.
İçiyor yine de.
Evet, suyumuzu aldık. Kepçeyi alıyoruz. F'ye basıyoruz.
Hasan bayağı eline alıştı ha.
Vallahi oyuna yavaş yavaş alışmaya başladım. Hop hop.
Biliyor musun?
Hop.
Siyah olanlar.
Biliyorum, kömür herhalde. Tam yeter Hasan. Geç dinlen.
Şöyle bir uzan.
Şerbet.
Şerbet bunlar.
Şerbet mi?
Tabii.
Peki bunlar niye sıcak?
Sıcak şerbet.
Kirliliği bitti mi ya?
Dolapta olsa da soğuk şerbet işte.
Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Hasan katletti gördüğünüz gibi.
Neyi katlettim ya?
<laughs>
Ben bir şey yapmadım. Adam kendiliğinden sarhoş oldu, öldü.
Ha, bak şu açıdan bakarsak, eğlence açısından bakarsak tamam. Maceralar yaşadık, eğlendik, güzel.
Ben bir şey yapmadım.
Ama amaç neydi yola çıkarken? Para.
Tamam da ben bir şey yapmadım diyorum. Bak.
Hasan bu arada saat kaç? Duvarda saat var sanki.
Saat değil o, ısı derecesi.
Ha.
Nasıl da dikkatini çekmiş Ercan'ın.
Aynen, hemen vallahi oraya dikkat edin.
<laughs> Evet. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Videoyu beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Sonraki bölümde kanalizasyon işini yapacağız. Ondan sonraki bölümde artık arabayı toplayacağız. Toplamaya başlayacağız yani şasiyi toplamaya. Motorun incelikleri var, pardon. Motorun incelikleriyle ilgili bir şeyler yapacağız.
Ha, motorun ince ayarları var.
İnce ayarlarını yapacağız. Sonraki bölümde de artık arabayı toplayacağız ve çalıştırmaya çalışacağız. Bir bölümde yapabilir miyiz onu bilmiyorum. Belki ikiye ayrılır. Farming serimiz de aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bizden ayrılmayın diyoruz.
Ne oldu?
Bir şey gösterdi, dikkatimi dağıttı.
Birinci sıradaki yükseliyor sürekli içtikçe.
Ha, çiş. Şimdi gidecek, çiş yapacak, bir daha kirlenecek. Bir kısır döngüye girecek yine yani.
Aynen.
Yok, gideceğim uyuyacağım. Şiş falan yapmayacağım.
Muhabbetimizi seven dostlara selam olsun. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kapanışı yapmışımdır umarım gerçi ben.
Acar içtim vallahi yine Ali abi. Bir kasa bira içtim.
Ya içme şunları Hasan. <laughs> Ya niye içiyorsun ki? Susuzluğun yok ki, niye içiyorsun yani?
Keyiften. <laughs> Adam öldürdüm.
<laughs> Kendini şerbete mi verdi? <laughs>
Katil oldum.
Ya.
Verin. <laughs>
Bu ne lan, damat şerbeti gibi. <laughs> Bir kasa bitirdi.
Yeter yeter, hadi git uyu.
Tamamdır. O adam niye öldü Ali abi?
Mesanesi patlayacak adam.
<laughs> Söyle bana Ali abi.
Mesanesi patlayacak adamın.
Neden vurdun?
Kaydı dur kaydı.
Tamam.